Şahin ve Yıldırım ailelerinin sayın konukları, her iki aile adına sizlere hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Açıklayın. Gelin hanım, adınız soyadınız,
Hasibe Şahin.
baba adınız,
Hasan Basri.
anne adınız,
Emine.
damat bey adınız soyadınız,
Emre Yıldırım.
baba adınız, anne adınız, sayın şahitler beyefendi adınız soyadınız,
Sezai. Ferhan. Hüseyin Çoban.
beyefendi, teşekkür ederim. Bizlere evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evlenmek için ibraz ettiğiniz belgelere göre evliliğe engel haliniz yoktur. Şimdi bir kez de sayın şahitler ve bizlerin huzurunda söyleyiniz. Sayın Hasibe Şahin, hiç kimsenin baskısı altında kalmaksızın özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Emre Yıldırım ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Emre Yıldırım, hiçbir baskı altında kalmaksızın özgür iradenizle Hasibe Şahin ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet, böyle içten güzel olunca alkışlar da uzun oluyor değil mi? Evet. Sayın şahitler, Hasibe Şahin ile Emre Yıldırım'ın evlenme beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Benim ve şahitlerin huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evliliğe engel haliniz olmadığı tespit edilerek evlenme akdiniz yapılmıştır. Yasaların ve belediye başkanımız Sayın Murat Aydın'ın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyor, ömür boyu mutluluklar diliyorum. Buyurun evlenme akdinizi imzalayın.
Geçti geçti. Damat Bey.